Sevgili dostlarım, Kudüs Haftası'nın içerisindeyiz. Geçtiğimiz hafta İslam dünyasının en ünlü kahramanlarından olan ve düşmanlarının dahi adaletine güvendiği Selahaddin Eyyubi'yi vefatının sekiz yüz yirmi sekizinci seneyi devriyesinde rahmetle yad ettik. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un şarkın en sevgili sultanı olarak tarif ettiği Selahaddin Eyyubi, Kudüs'ü seksen sekiz yıllık Haçlı işgalinden kurtarmıştır. Haçlılarca tahrip edilen Mescid-i Aksa'yı kendi elleriyle süpüren ve gül yağıyla yıkatan Selahaddin Eyyubi, geniş bir alanda siyasi birlik kuran büyük bir devlet adamı olarak tarihe geçmiştir. Selahaddin Eyyubi döneminde ilim insanlarına ve sanatkarlara verdiği önem dolayısıyla Suriye ve Mısır İslam dünyasının önemli ilim merkezleri haline gelmiştir. Selahaddin Eyyubi Hicaz bölgesine verdiği önem dolayısıyla Hadimul Harameyn unvanını kullanan ilk hükümdar olmuştur. Filistinli kardeşlerimizin meşru haklarını yok sayan her girişim Selahaddin Eyyubi'nin emanetine ihanettir.